Selamlar herkese. Karnabahar sever misiniz bilmiyorum ama bu tarifi seveceğinizi umuyorum. E, yemek olarak da tüketilebiliyor ama biraz daha böyle cips tadında bir damak tadına sahipseniz bunu yapabilirsiniz. Şimdi öncesinde ben karnabaharı bir güzel haşlıyorum. Ben normal suda haşladım ama siz isterseniz buharda da haşlayabilirsiniz. Sonrasında ona böyle güzel bir harç yapıyorum. Yani mümkün olduğu kadar böyle cips, e, tadında bir şey olsun istiyorum ve bunun için de içerisine verdiğim malzemelere ek olarak gördüğünüz gibi galeta unu ve mısır unu veriyorum. Çünkü bu mısır unu ve galeta unu biraz daha böyle kıtır bir tat veriyor. Eğer isterseniz buna biraz daha ayçiçek yağı ekleyebilirsiniz veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ama ben sos ve işte ketçap, mayonez de tüketeceğim için ekstra yağ koymadım. Şimdi bunu bir güzel böyle bir boza kıvamında yaptım. Sonrasında haşladığım karnabaharları, bu arada karnabaharları çok haşlamadım. Yani biraz diri kalması gerekiyor. Böyle bıçağın girmesi yeterli. Bunları bir güzel buladım ve son yüz seksen derecede otuz beş dakika misafir ettim. Daha fazla da bekletebilirsiniz. Daha kızarmasını istiyorsanız ama içindeki süt bunu yumuş yumuş yaptığı için içi yumuşak, dışı kıtır oluyor. Bu haliyle beni tatmin etti. Sonrasında da bu ortaya dip sos yaptım. Yani cips mantığında tüketeceğim için. Ama diğer tarafta ketçap, mayonez veya başka soslarınız varsa onunla da tatlandırabilirsiniz. Şimdiden yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere.